Merhaba, ben Tufan Ertok. Bugün gün içinden seans açıkken bir video çekmek istedim. Çünkü sorduğunuz hisseler var. Bugün paylaşacaklarım sizlerden gelen hisseler. İlk olarak BIST yüz ile başlayacağız. Devamında Türk İlaç, Eczacıbaşı İlaç, R T A Laboratuvarları ve MAVI hisselerine bakacağız. BIST yüz ile başlıyoruz. BIST yüz için aslında pazar günü bir video yapıp paylaşım yapmıştım ama yine kısaca üzerinden geçelim. Ekranda gördüğünüz formasyonu işleme potansiyeli var. Tabii bunun için yedi bin altı yüz seksen nokta otuz altı, yedi bin altı yüz kırk dört nokta altmış sekiz kanalına uğrayıp oradan tepki alımlarıyla sekiz bin dört yüz direncine gitmeli. Orayı aşamaz da tekrar aşağı vurursa, yani yedi bin altı yüz seksen nokta otuz altı, yedi bin altı yüz kırk dört nokta altmış sekiz kanalına görüyorsunuz orayı. O zaman bu formasyon oluştu diyebiliriz. Bu durumda BIST yüzün altı bin sekiz yüz yedi nokta doksan beş, altı bin iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş üç kanalına kadar düşme potansiyeli doğar. Tabi bunlar şimdilik ihtimaller bakın. Belki de bu formasyonu uygulamayacak. Biz şu anda sadece böyle bir durum gerçekleşirse nasıl aksiyon alabiliriz, neler yapabiliriz gibi sorulara karşı önlemler alıyoruz. Bu tür risklerin farkında olacağız ki riski de belli ölçüde, belli ölçüde en azından yönetebilelim. Mesela hisselerde belli oranda nakite geçenler veya tamamen nakite geçenler nerelerde alımlar yapabilir veya elinde halen hissesi olanlar nerelerden maliyet düşürebilirler? Diyelim ki tekrar maliyetlenmek istediler. Bunun gibi sorulara bir nebze de olsun cevaplar arıyoruz. Evet, BIST yüz ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Omuz baş omuz riski mevcut. Aşağıda gördüğünüz yedi bin altı yüz seksen nokta otuz altı, yedi bin altı yüz kırk dört nokta altmış sekiz bakın Bollinger alt bandına da tekabül etmekte. Bu bölgeye kadar geldi diyelim. Oradan tepki alımları geldi. sekiz bin dört yüz aşılamadı, tekrar aşağıya vurdu. İşte o zaman bu potansiyel, bu risk ortaya çıkmış oluyor. Hisselerimize geçebiliriz.
Türk İlaç hissesini soranlar var. Hisse için formasyon hedefi ne yazık ki iptal oldu denilebilir. Malum savaştan dolayı. Tabii ki de toparlamayacak diye bir şey yok. Yani hep düşecek hali yok. E M A yirmiyi kırmış. E M A elliyi kırmış. Şimdi E M A yüze doğru yol aldığını görüyoruz. Hemen altında E M A yüz var. O bölge on üç sıfır dört on iki yetmiş beşten oluşan siyah kanaldır bakın. Hemen altında E M A iki yüz var. Yani on bir doksan dokuz on doksan sekiz kanalı. Hisse oluşan ikili tepe formasyonunu fiyatlıyor şu anda. Bu da hisseyi on bir doksan dokuz on doksan sekiz kanalına kadar götürür. Burası büyük olasılıkla hissenin toplanacağı bölge olabilir. Bu hisseyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Destek kanallarını bekliyoruz. Şu an mesela her iki destek bölgesinin de arasında düşen bıçak budur işte. Desteklerde kademeli alımlar yapabiliriz. Eczacıbaşı ilaça geçiyoruz. Hissenin mevcut pozisyonu olası tepki alımlarının gelebileceği bir yer. Yani elli doksan elli on beş kanalı. Zaten Bollinger alt bandı bakın. Orada E M A elli de o bölgede hem Bollinger alt bandı hem de E M A elli aynı yerde kesişmiş. elli doksan elli on beş kanalı da diyebiliriz. Buradan tepki alımları gelebilir bakın. Ama buradaki tepki alımlarının şöyle bir riski var. Diğer omuzu oluşturacak bir yükseliş hareketi gösterebilir. Yani geldik elli altı, elli altı, elli gibi dirençten döndük. Zaten burada bir omuz var. Bir de burada yapar. Aşağıya vurdu diyelim. Bizi buraya götürür. kırk beş yetmiş, kırk iki yetmiş kanalına götürür. Burada da tutunamazsa zaten destekler aşağıda. Yani kırk bir sıfır dört, otuz dokuz sıfır altı kanalı hemen altında E M A iki yüz'e mesela çok önemlidir. otuz sekiz var ama bence e, bu hissenin E M A yüze de denk gelen şu bölgelerden artık biraz ihlal olabilir bakın. İlla tam nokta atışı E M A yüze tamam değdi, yukarıya değil yani, yani ihlal yapabilir, kanalın içine girebilir yani. Bu kanal bence hissenin Alım tepkisiyle karşılaşacağı kanal. Buradan yukarıya doğru yoluna devam edebilir. Ben bu bölgeyi e, güçlü alımların, yani E M A yüzün güçlü alımların gelebileceği bölge olarak görüyorum burada. Tabii ki de olasılık yok mu? Aşağılara düşebilir mi? Tabii ki de düşebilir. Ama en güçlü ihtimal artık buralardan alım tepkilerinin gelmesidir. Siz ne yaparsınız? Kademeli alım diye bir şey var. Mesela diyelim ki burayı kırdı. Yani mesela illa bunu oluşturmak zorunda değil. Omuz yaptı, düştü, kırdı burayı. Veya omuzu oluşturmadan direkt kırdı diyelim. Bu gördüğümüz kırmızı kanalla siyah kanal arası şu boşlukta alım yapmıyoruz zaten. İşte düşen bıçak bu. Düşen bıçak tutulmaz derken bu desteklere bakacağız. Bu desteğe geldiğini gördük mesela. Buraya giriş yaptı. Şu bölge demek ki alım bölgesi. Buralardan alabilirsiniz. Kademeli alım yapabilirsiniz. Aşağıya da uğrarsa diye kademeli alım yapabilirsiniz. Diyelim kademeli alım yapma yoluna gittiniz. Diyelim ki yukarıya vurdu. İşler yolunda gidiyor. Gayet iyi gidiyoruz diyelim. Yine alım yaparsınız. Önemli olan bu bölgelerde paranızı kaptırmamak. Yani hisseyle ilgili çok da uzatmaya gerek yok. Durum belli. Omuz baş omuz riski var. Fakat omuz baş omuz riski doğmasa bile, böyle bir şey olmasa bile yine de aşağıda E M A yüzümüz var. E M A iki yüzümüz var. Buralara gelebilir. Şu an mevcut durumundan da tepki aldı diyelim. Omuzu oluşturur. Formasyon bu kanala zaten atıyor. Çok da uzatmaya gerek yok. Bu hisseyle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. R T A laboratuvarları. Hissemiz düşen paralel kanaldan çıkmayı başarmış bakın. Şu alttaki kanal. Hatta bunu biz daha belirgin yapsak. Evet. Düşen paralel kanaldan çıkmayı başarmış. Bunu bir çanak formasyonu ile perçinlemiş diyebiliriz. Bakın orada çanak formasyonu içeride görülüyor. Hem çanağın derinliğini almış hem de o bölge Fibonacci'ye dikkatli bakarsanız bir altı yüz on sekiz bölgesi olduğundan zaten doğal bir hedefini tamamlamış. Yani hisse dünya gündemini meşgul eden İsrail-Hamas savaşı olmasaydı da bu geri çekilmeyi yapabilirdi. Doğal bir hedefi tamamladığı için.
En azından böyle bir potansiyel barındırıyormuş. bir altı yüz on sekize ulaştığı için. Böyle bir potansiyel varmış zaten, geri çekilme olasılığı. Kırmızı fonla belirttiğim çanağın boğaz seviyesi olan on dört on bire kadar çekilmesi normaldir. Burayı kırarsa belirgin hatlarla belirttiğim yükselen kanalın tabanına temas gerçekleştirebilir. Kişisel görüşüm, mevcut yükselen kanalın içindeki hareketleri yatırımcısını tedirgin etse de yönün yukarı olduğudur. Orta ve uzun vade hedefler duymak istiyorsanız eğer, en muhtemelleri kırk bir kırk beş, kırk altı yetmiş dört ve kırk bir kırk beş üzerinde kalıcı olabilirse, bakın ne dedik? kırk bir kırk beş, kırk altı yetmiş dört, fakat buraya tırnak, e, açıyorum, tırnak işareti koyuyorum buraya. Ne diyoruz? kırk bir kırk beş üzerinde kalıcı olabilirse, yani o bölgeyi kaybetmezse altmış üç elli potansiyeli var. O bakımdan kırk bir kırk beş önemli diyoruz. Burayı kaybetmezse diyelim işler düzeldi, yoluna koyduk. kırk bir kırk beşi bulduk. Üzerinde de kalıcılık sağladı. Kaybetmedi orayı. altmış üç elliye kadar yolu var. Evet, mevcut durumu bir altı yüz on sekizden geri çekildiğini görüyoruz. Zaten doğal bir hedeftir bir altı yüz on sekiz. Savaş olmasaydı da bu çekilmeyi yapma potansiyeli barındırıyordu bakın. Savaş olmasaydı da çekilirdi demiyorum. Bu potansiyeli barındırıyordu zaten, çekilebilirdi. Ama savaşla birlikte daha sert çekilmiştir, o ayrı konu. Dediğim gibi yani boğaz seviyesine on dört on bir buralara kadar gelebilir. Veya burayı da kaybederse bir kanal taban hareketi buradan tekrar yoluna devam edebilir. Evet, şimdi mavi hissemize geçelim. Hissenin bir çanak formasyonu işlediği görünmekte, derinliği katlamış, doksan kırk beşe ulaşmış. Fibonacci bir altı yüz on sekiz seviyesi üzerinde kalıcılık sağladığı için bu durum Fibonacci iki altı yüz on sekizi tetiklemiş. Bakın orada zaten ben belirttim. Fibonacci iki altı yüz on sekiz hedef üç. Burası hedef bir. Fibonacci bir altı yüz on sekiz. Sonra çanak hedefi. Buranın üzerinde kalıcılık sağlayabildiği için de doğal olarak burası tetiklenmiş. Buraya da ulaşmış. Hatta buraya da ulaşmak istemiş.
Fibonacci üç altı yüz on sekizde zorlamış ama o bölgeye kadar gidememiş. yüz yirmi üç nokta beş zirvesinden geri çekilme yapmış. Nereye kadar? Ta ki doksan dokuz yirmiye kadar. Orada belirttiğim bakın destek var. Sırasıyla E M A yirmiyi ve E M A elliyi kırmış. Burada artık E M A yüze odaklanmalıyız. O bölgede doksan dört doksan doksan kırk kanalıdır. Yani doksan dokuz yirmiye güvenmeyeceğiz. Hatta tepki alımları görsek bile balıklama atlanmamalı. Buradan tepki alımları geldi diyelim. Çarpar buraya bakın E M A elliye aşamaz, atamaz kendisini. Tekrar aşağıya vurur. Siz de yükseliyor diye alırsınız. Böyle bir risk var, bunu unutmayın. O yüzden dikkatli olacağız. Buralarda tepki alımlarına balıklama atlamayacağız. Bu hissenin geri çekilme sebebi savaştan ziyade, yani ne savaş ne faiz. Mavi hissesi zaten gideceği kadar gitmiş arkadaşlar. Fibonacci biri yapmış. Çanak derinliğini yapmış. Fibonacci iki altı yüz on sekiz yapmış bakın. Yani bir altı yüz on sekiz çanak derinliği. Sonra iki altı yüz on sekiz. Aslında iki altı yüz on sekizde bile ciddi bir geri çekilme yapabilirdi ama yapmamış. Yani o bölgeyi gördükten sonra, iki altı yüz on sekizi gördükten sonra seksen ikiye, seksen bire, hatta seksen doksana kadar bir çekilme yapabilirdi. doksan dört doksan ve doksan kırktan oluşan destek kanalı hisseyi tutabilirse yüz kırk bir nokta bir hedefi ve yüz altmış dokuz nokta yedi hedefi güncelliğini korur bu arada. Yukarıda hedeflerimiz var yüz kırk bir nokta bir ve yüz altmış dokuz nokta yedi ama şartımız da var. doksan dört doksan doksan kırktan oluşan destek kanalı hisseyi tutabilecek, yani burası kaybedilmeyecek. Bu kanal kaybedilirse aşağıda seksen sekiz seksen beş on destek kanalı ve hemen altında seksen iki seksen bir seksen doksan gibi seviyeler de mevcut. Oralar görür, görülürse eğer o zamanın gündemine ve durumuna göre başka bir değerlendirme de yapılır. Evet, bu hissemizde önemli olan doksan dokuz yirmi desteğine güvenip alım yapmamak. Çünkü bakın hemen altında E M A yüz var. Şu kanal. Yani buradan bir yükseliş görsek dahi şurada E M A elli çizgisi var bakın. Çıkar, atamaz yukarıya. Kıramaz E M A elliyi. Tekrar bir düşer. Siz de çıkıyor diye almış olursunuz. Ters ayakta yakalanırsınız.
O yüzden sabırlı olmak lazım. Bir E M A yüzü bekleyelim bakalım. Hiçbir şeyin hiçbir yere kaçtığı falan yok. doksan dört doksan ve doksan kırk bölgesini bir bekleyelim. Buralarda tepki alımları gelirse siz de aksiyon alırsınız. Baktınız buralarda tepki alımları geldi ama sizi hala tatmin etmedi diyelim. Kademeli alım diye bir şey var. Yani kademeli alım yaparsın. Tren kalkarsa en azından vagonda olurum dersin. Baktın aşağıya düştü seksen sekiz seksen beş on. Buradan da alım yaparsın. Yani destekler, kademeli alım, bu yüzden anlatıyoruz zaten. Ama diyelim ki doksan dört doksan doksan kırk bölgesinde yaptığınız kademeli alımı şu bölgede. Kademeli alım yaptınız. Paranızın bir kısmı duruyor. Buradan bastı gitti. Düzeldi ortalık. Devam etti diyelim. Sorun değil, buralardan da alırsınız. Ya önemli olan ters ayakta yakalanmamak. Bakın en önemlisi bu. Zaten burada yükselen trend çizgimiz var. Turuncu kalın hatlarla belirttiğim. Zaten bunu kırmış, denemiş, kendisini atmak istemiş, çarpmış kafayı buraya, tekrar aşağıya. Yine bir denemiş, gücü yetmemiş. Dokunamamış bile yani. Burada yine en azından teması burada dokunamamış bile. Artık burada E M A yüz beklenecek tabii ki de. Evet, sizlerden gelen hisseleri anlattım. Zaman zaman sizlerden de istekler geliyor. Türk İlaç, Eczacıbaşı İlaç, R T A Laboratuvarları, MAVI hisselerine değindik, BIST yüze değindik. Bugünlük bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız yenidir, yeni oluşturduğum bir kanaldır. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.